Bence gelsin. Aynen.
Gelsin.
Hayda başladık.
İnşallah tak. Evet.
Nasıl yenildiğimizi izleriz.
<laughs>
Taklaya geldik.
Aklına gel.
Bak, bu harita bize iyi gelmiyor beyler. Bu haritada yenilme oranımız çok düşük.
Ulan ne çok kaynak var lan.
Oha.
Eskiden beri.
Deccan mı burası?
Evet ya. Ay.
Ay ya, odun yok burada. Ortaya gitmek gerekiyor odun için.
Oha, bu nasıl lan bu?
Burayı ben sevmiyorum ya.
Şey oynamışım herhalde.
Dengemiz şaşmıyor mu beyler burada?
Fazla kaynak var ama bizim gözümüzü boyayamaz diyorsun değil mi?
Yani Rush'a hazırlıklı ol.
Rakibe de var. Bize de var, rakibe de var.
Fazla kaynak göz çıkarır mı beyler?
Bu adam Osmanlı almış 131 level.
Çıkarıyor.
Bunun dikine bakmak lazım ya. Bu adam köylü kesmeye falan gelirse sıkıntı.
Şunları alalım. Hadi öküz gel alalım şunları ya. Bu kim ya? Ottoman, Samsunlu. Bir el ataydın ya.
Ne oldu? Niye lan?
Ben vuruyorum sen. Şu maymunlara el at ya azıcık.
Tamam atarım.
Hı.
Приказ? Строитель. Дровосек.
Kaynak da verilmez ki yani.
Eğer rush atacak varsa işlerini bayağı kolaylaştıracak bu ha.
Lan adam dövüşmüyor.
Готово.
Adamı niye dövüşmeyi bırak lan senin?
Охотник.
Ne bileyim.
Beyler odunuz varken bence de bir trading post kapın yani.
Mantıklı.
Güzel söyledin.
Öküz senin Explorer niye sağ tarafta? Senin sola gitmen lazım.
Tamam oğlum, gideceğim ya. Sakin olun.
Benim treasure'larımı çalmakla meşgul şu an.
Приказ? Строитель. Дровосек.
Of vallahi Salih. Güvenli olanı almışsın.
Adamlara bak, hemen trading postları kapmışlar vallahi. Adamlar işi biliyor.
Trading post'tan güvenli olanı almışsın.
Adamlar işi biliyor beyler. Bizim gibi noob değiller.
Orası öyle.
Что? Приказ? Здравствуйте, охотник.
Şu aslan kuyruklu makaklara yardıma gelsene sonra.
Приказ будет сделано. Сделаю. Здравствуйте, сделаю.
Neredesin lan? Oğlum hep ben sana yardım ediyorum. Neyse.
Ama skill atmıyor. Bir vuruyor sadece. Bütün hasarı ben alıyorum zaten.
Tamam daha o zaman da al hadi.
Sonra bana da şu Tiger'ı yapacağız 70 odun.
Tamam. Ya son vuruş yapmadın ama neyse hadi.
Ya onu orada emir verememişiz, kusura bakma.
Şimdi benim skill var hadi. Skill vuralım bunları. İstiyorsan.
Oğlum ben vurdum. Aa, öldürürüm ki birini. Ben
Ha. Hemen al mı? Aşağıdakileri de yapabiliriz. Aa da adam vagonu var. Hacı de vagon kurdu ya.
alabilir miyiz ki? Bence alamayız.
Yok yok. Kurdu. Korkudan kurdu hemen. Başka bir şey yapacaktı o ama. Bir sinsilik yapacaktı o ama bizi görecek korktu kurdu hemen. Ben de anlamadım.
Aşağıda yine Tiger var. 70 odun mu istiyorsun? 80 75 sikke mi istiyorsun?
Fark etmez, ikisi de olur. Yapalım işte.
Alacağım mı peki hemen?
Ben pil atıyorum aynen. Hadi.
Hadi. Sonra da aşağıdakini yaparız.
Приказ? Что? Дровосек. Готово. Правильно. Охотник.
Çok şeylerle uğraştık ya bu sefer. Bu adam ne yaptı ya?
Ben, ben skill atıyorum.
Bu nasıl taktik oğlum bu? Beni çok korkuttu bu şimdi.
Döv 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 döv. Oğlum senin trading postunu falan yıkıyor lan boss. Döver miyiz?
Onu döveriz belki.
Döversiniz be ya.
Böyle hiç sevmiyorum. Trading postları hemen yıkan adamları.
Move 1 basayım istersen bir tane.
Ben dövemem. Benim canım az şu an. Adam bak ne yapmış ya.
Tamam bu. Oha oha oha, adam rush geliyor. Ne yapalım Onur?
Şey yapacak bir şey yok. Sur yapacağız. Biz de asker basacağız ya da.
Asker mısın kardeşim? Sur ne?
Ben sur çekerim ya.
Sen skill falan basıyor mu? Bu çağda.
Ben öyle yayalar çok dandik ben de. Atlı basacağım illaki. Yapacak bir şey yok.
O zaman adam buraları patlatacağız. Patlatacak kesin şeylerden basacak bu.
Beyler taklaya geldik beyler. Taklaya geldik çok fena.
Ne diyorsun Salih?
Adam şeyden mızraklardan basacak diyorum herhalde yani. Şeyleri patlamak için hızlı bir şekilde.
Bilmiyorum artık. Düşünmeyin ya. Bir şey olmaz. Bu kadar. Ay.
Что? Здравствуйте. Будет сделано.
Direkt patlatacak.
Охотник.
Sur çekerim ben şimdi. Aa sur çekemiyorum ben. Çekemem.
Ben çekeyim araya.
Готово.
Çek çek bak şöyle çek.
Строить. Дровосек.
Geçit var ya, geçitin oradan bir tane çekersin hızlı. Bir tane de şuraya çekersin. Zaten çok iyi çekmeye gerek yok.
Biz aynı taktiği yapacağız Ali. Osmanlı. Dördüncü çağrı gelecek.
Nereden aldın lan? Kartlarına mı baktın?
Oğlum yani dur, tekrar bakacağım.
Aynen öyle gözüküyor.
Tamam, tamam öyle diyorsan öyle diyorsan öyle olsun.
Şeyine
Sıkıntı yok.
bizim rank taktiği yapacak.
Yeni bu beni kısmetmiş beyler.
Oğlum adam çok kalabalık orada yapmış lan yalnız bu gelirse ayvayı yedik.
Приказ?
Insurgente yapmış.
Что? Да.
Ayda. İşte beyler bak. Bunlar böyle azıyor işte çok ham madde görünce oyun başında. Ben o yüzden sevmiyorum bunu.
Herifler, herifler yeminle azdı ya.
Sen o süre hemen tamamla Salih. Ben şey yapacağım. Stable yapıp atlı basacağım artık. Çağa geçmeyeceğim, yapacak bir şey yok.
Охотник. Да, будет сделано. Да, охотник.
Normal düz susar gibi basıyorum ya. Her an gelebilir ya. İnşallah yetişir senin sur. Ya da sur tamamlarsan acaba ekonomi kasıp ya asker basmasam mı bilemedim.
Дровосек, приказ. Добытчик. Что? Добытчик.
Ne yapayım ya sence?
Lan geldi tam zamanda.
Geliyorlar. Oğlum ya. Zaten bir boka yaramadı ki sur.
Готово.
Готов.
Niye adam basmıyoruz ya? Şaka mısınız?
Что?
Basıyorum ya ben şimdi Abuskan, sakin olun.
Охотник.
Oğlum bu da çok erken geldi ya. Bu kadar gelmesin.
Готово. Да, охотник.
Dur bakalım neyse. Gel bakalım gel. Bebeğin körünü. Hadi beyler. Adam basıyorum. O Town Center gitti zaten artık. Onu gözden çıkarttım.
Приказ.
Allah.
E oğlum 5 askerim var şimdi yollasam onu ölür yani.
Ben Abuskan yolluyorum.
Gelebileceksiniz gelin ama 5 tane atlı var sadece.
Здравствуйте. Строитель.
Onur kaç be kaç. Uf beyler.
Arkadan geliyorlar. Oo.
Taklaya geldi.
Çıkalım mı?
Onur geri kaç sen.
Что? Строитель. Дровосек.
Ya bu kadar. Gelmeyin erken kardeşim. Oyunun bütün birimleri kullanmıyor ki yani. Niye zevkini alıyor ki?
Onur dalma dalma. Kaç kaç. Dalma lan. Dalma oğlum.
Dalma Onur dalma.
Yani kaçacak bir yerde yok çok. Nereye sıkışacağım kalacağım? Oha
Atla gir sen beni koru oradan.
Et de yok. Et olsa bari. Keşke.
Onur geliyorlar lan.
Nereye geliyorlar?
Benim adamları öldürmeye geliyor.
Tamam. Oğlum dalmıyoruz diyorsunuz ya. O kadar aynı şey aynı anda bakamıyorum. Ekonomiyle uğraşmam lazım. Town Center'a gitti zaten.
Kara sen de adam bas da. Karaya bak ya full ekonomi yapmış.
Bastım 9 tane ne bastım? Adı ne bunların? Fener müttefiği bastım.
Onu beni koru ya. Evleri patlatma kardeşim.
Olur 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 olur.
Geri kaçın beyler kaçın.
Beni koruma yoktu. Seni niye koruyoruz?
Seni de korumak için elimden geleni yaptım şimdi sen de yani.
Yo. Dalıyoruz mu? Dalalım o zaman yani. Yapacak bir şey yok. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Dal Yeniçerilere doğru dal. Yeniçerilere doğru sık. Ben sana kalkan olayım. Aa, benim şey de ölmüş ya o arada bak. Karışıklıkta. Bu kötü oldu işte. Yenildik ya, çıkalım. Bunlar çok sağlam.
Çıkalım çıkalım. Zorlamaya gerek yok.
Anlaşıp geldiler ya beraber. Kötü oluyor böyle işte. Bayağıdır böyle gelmiyorlardı.
Kara istediğin oldu kardeş, gözün aydın.
Ne güzel çaktılar be. Ne güzel çaktılar.
Baksana hepsi gelmiş. Çok iyi anlaşmışlar.
Bak ya bak bunlar amma şımardı ya. Ha ha halar falan filan.
Beyler, beyler bunlara bir huron çakmak lazım ha.
Ya şunu yapmayın işte.
R, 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 R.
Ya Türkçe yazma kardeşim.
Oğlum yeşil bunları topladı. Yeşil yeşil. Bak şu o yeşili atacaktınız. 131 leveli.
Ben keşke çağ atlamasaydım ya. Vallahi 3 atladık. Boşu boşuna 3 atladık. Onur atlamamış gerçi ama.
O bunları kurdu.
Oğlum siz niye üçü atladınız? Size geleceği çok belliydi adam zaten. Yeşilin
Ben hiç atlamadım.
Oğlum ben ne bileyim.
Ben hiç atlamadım.
Oğlum saçma sapan adamlara yenildik ya.
Ömer çıkalım. Hadi düzgün maç yapalım. Ömer.
Ha, sen de oynasın ya oğlum. Ne bana şey yapıyorsun?
Tamam hadi. Tamam ben de çıkalım. Tamam.
Beyler, beyler bir rövanş atmıyor muyuz ya?
R, R, R nasıl oluyordu? O çıktıktan sonra değil mi oyundan?
Ama Onur'un kurması lazım işte. Bir Huron lazım. Ya tamam Orinoco açın.
Tamam oyunu kaç. Tamam. Ya Ri yapın.
Tamam Kara açmayı öğrendin mi Remaç? Ben mi açayım?
Dur sen Ri nasıl oluyordu? Ayarlardan mı oluyordu? Yok
Bir sonrasını
Dur tamam ben açıyorum.
oyun
Gelen de alsın.
inceledim ya.
sonrasını incele şunu tamam.
Bırakın bana bırakın. Ben...
Ya yaptım yaptım. Rövanşını dedim dedim sen yapma şu an.
Beyler, beyler Huron yapmamız lazım. <laughs> Eğer bunu rövanşlıysak Huron yapalım. Yoksa yapmayalım yani bence.
Aynen. Horon yapmazsa yine aynı gelecekler.
Tamam Onur açsın. Onur açsın o zaman. Onur açsın.
Ya horon yapmayalım işte diyorum ben de.
Niye?
Ya horon ne oğlum ya?
Oğlum adamlar bizimle dalga geçtiler be.
Oğlum iyice rezil oluruz. O zaman oynamayalım.
Oğlum bunlar oynamadım zaten tamam. Bunların taktiğini ben sevmedim. Bunlar yine aynı şekilde gelecek.
Tamam, o zaman oynamayalım o zaman. Ben o zaman Kara'nın davetini kabul etmiyorum. Aynı adamları falan davet ediyor.
Ya oğlum bir Huron açın ya.
Oğlum Huron açalım ya.
Al.
Huron'da oynayalım.
Bak Kara bile istiyor.
Ya o o zaman sen aç. Sende yok mu harita? Bana ne şey yapıyorsun?
Bende yok, bende yok, bende yok.
Nasıl yok? Yükledin yok mu?
Bende nasıl yok ya?
Nasıl
Bende
Ya oğlum
yok?
var.
yok.
Var.
Bende var.
Tamam Salih sen kur o zaman.
Tamam sen aç o zaman.
Attık seninle.
4 vs 4 for fun.
Ya oğlum sen remaç açamıyorsun ki. Neyse davet edersin.
Ne, daha davet ediyorum artık ben adamı.
Adamları görüyor musun ki?
Ya yok ya.
Adamlar benim odama geldi bu arada.
Ama senin odana gelmemesi lazım. Daha yani daha bozdunuz. Karan odasına gelmiş daha ne yapayım?
Tamam Kara'nın odasında oynarız o zaman. Ornak oynarız.
Oğlum Orinoco'da da adamlar bir yolunu bulur, o sonra sektirmez.
Monaco'da da alındı.
Yo zaten adamlar herkesi gelmedi ya.
Adamlar
İki kişi geldi. Drakkar geldi.
ayrıca ben
Cooldown.